Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Yanımızda turizm sektöründe faaliyetlerini gösteren Volkan Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Volkan Bey. Nasılsınız?
Çok iyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Mükemmel bir ortamdayız şu anda. Zaten ekranlarımızda izleyicilerimiz de birazdan görüntüleyecekler. Yaptığımız faaliyetlerden, turlarımızdan hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanımak istiyoruz.
Benim adım Volkan, soyadım Çetiner. Bu de, mesleğimiz bizim dededen toruna gelen bir meslek. Aşağı yukarı üç yılda kendim bu mesleğin içindeyim.
Aslında yıllardır bu sektördesiniz. Aslında bu sektörde doğduk, büyüdük neredeyse ve üç yıldır da aktif olarak kendi teknenizle bu hizmeti veriyorsunuz burada misafirlerinize. Peki biraz burada yaptığınız faaliyetlerden, turlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Ya buradaki faaliyetlerimiz bizim Sula'da var, Gelidonya Feneri, Korsan Koyu, Akvaryum Mağarası, yani dediğimiz yani her yere gidebiliyoruz. Burada şu anda Papaz Koyu'ndayız. Teknemizin durduğu yer orada. İskelemiz Papaz. Buradan çıktığımızda işte dediğim koylar Sula'da olsun, Devedaşları, Eşadalar dediğimiz, Gelidonya Feneri, Likya yolları, her tarafı kapsayan bir turlarımız var.
Yani gittiğiniz birçok yer var aslında burada. Zaten turistik bir bölgedeyiz. Turistlerin tercih ettiği bir bölgede. Tatil yapılacak mükemmel bir yer aslında. Peki burada organizasyonlara da ev sahipliği yapıyor musunuz? Biliyorsunuz son zamanlarda çok revaçta.
Aynen aynen zaten sayfamızda mev- mevcut durumdadır bu organizasyonlarımız. Evlilik teklifi, yıl dönümü kutlaması, ev, yani mehtap turlarımız, doğum günü partisi, yani bütün özel organizasyonlarda her daima müşterilerimizi sonsuza dek ağırlayabiliyoruz. Sıkıntı yok.
Yani burada özel partilerde de hizmet verebiliyorsunuz. Özellikle evlilik teklifleri zaten çok tercih ediliyor sizin teknelerde. Peki biraz da konseptinden, teknenin kapasitesinden bahsetmenizi rica edeceğim. Burada genel olarak dokuz tane tekneniz var. Genel olarak kapasitelerinden biraz bahseder misiniz?
Buradaki benim teknem otuz beş kişi, yani toplam bir yüz kırk kapasitemiz var. Şu anda yeni başladığımız için burada, bu bölgede yeni başladık tekne turuna. Yani yüz kırk kapasitemiz, iki tane özel teknemiz var burada mevcut. on iki on iki. Özel tura çıkacak olan arkadaşlarımızı onları gönden-, yönlendirebiliriz. Yani benimki otuz beş kapasite, sıkıntı yok yani. Her türlü gece turu olsun, mehtap turu olsun. Gündüz, gündüz, yani gündüz de kiralayabilirler.
Gündüz kiralayabiliyoruz.
Özel olarak gelip otuz kişi ailesi olur, kalabalık olan aileler oluyor mesela. Günlük kiralıyorlar. Gidiyoruz yani, sıkıntı yok yani. Her türlü.
Müşteri neyi talep ediyorsa o hizmeti müşteriye verebiliyoruz ki burada zaten farklı farklı ebatlarda, potansiyellerde teknelerimiz var. Daha fazla kişi geliyorsa daha fazla kişilik teknelerimiz de var burada.
Müşterilerimize burada güzel bir hizmet veriyoruz. Peki biliyorsunuz ki iki yıl aşkındır pandemiyle savaşıyoruz. Çok fazla turist gelemedi. Biraz tatil sezonu durdu ve aynı zamanda hijyen çok önemli sizin için. Hijyen hakkında, bu konular hakkında neler yapıyorsunuz? Önlemlerinizden biraz bizlere, izleyicilerimize bahseder misiniz?
Ya tabii ki de yani hijyen bizim için en, en önemli şey zaten. Biz de aile işletmeci olduğumuz için annem bu konuya özellikle çok dikkat eder. Bütün teknelerimiz de öyle. Burada yani dokuz tekne var. Hepsi de ailesiyle çalışır. Eşiyle, hanımıyla olsun yani annesiyle olsun. Hepsi eşiyle çalıştığı için hijyen konusunda yani en ufak bir sıkıntı yaşayacaklarını dahi düşünmüyorum yani.
Ben de düşünmüyorum gördüğüm kadarıyla. Kesinlikle hijyene çok dikkat ettiğiniz bakınca belli oluyor. Peki biraz turlarınızdan bahseder misiniz? Bu turlar günlük mü oluyor, saatlik mi oluyor? Müşterilere bu anlamda nasıl hizmetler veriyorsunuz?
Ya bizim burada sabah saat yani akşamüstü fırtına olduğu için burada saat üçte bir fırtına başlıyor. O yüzden sabah saat dokuzda koy çıkışı, saat on buçuk on bir civarı yani teknenin hızına havaya bağlı o da on bir, on buçuk, on buçuk on bir civarında koy Sulada'ya giriş olduğu için yani geri buraya Korsan Koyu'ya dönmemiz saat ikiyi buluyor işte üç dört gibi de turu bitiriyoruz.
Peki özel organizasyonlarınızdan biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü müşterilerimizin farklı organizasyonlara farklı talebi oluyor. Mesela bir evlilik teklifinde burayı tamamen süslemenizi, ona göre hazırlamanızı isterken bir grup turunda da yemek istiyor sizlerden. Biraz gelen taleplerden ve sizin verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Yani müşterilerimizin istekleri bizim için önemli safhada olduğu için şey onlar ne isterlerse onlar yani yemek olsun yemek, süsleme müsleme her şey onlar bana ait oluyor.
Ya, müşteri ne talep ediyorsa siz o hizmeti müşterilerimize burada sunuyorsunuz.
Aynen aynen.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için Volkan Bey. Bu güzel hizmetten yararlanmak isteyen izleyicilerimiz, müşterileriniz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Ya benim Instagram hesabımdan ulaşabilirler Volkan sıfır yedi te-, tekne turu diye.
Orada zaten yaptığınız turlardan da videolar, fotoğraflar görebiliyorlar ve kafalarına takılan herhangi bir soru işareti olduğunda sizlerle iletişime geçebilirler.
Aynen. Orada benim numaram, orada numaram benim mevcuttur. Yani istedikleri zaman yedi yirmi dört ulaşabilirler bana.
Harika. Peki çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz için. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum izninizle. Biraz da görsel şölen yapalım izleyicilerimize. Ama öncesinde neler söylemek istersiniz son olarak?
Ya cennete gitmek için ölmeyi beklemeyelim. Gelin bir tura çıkalım. Cennete gitmiş olacağız zaten.
Volkan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.